Çok iyi geldi bu yürüyüş. Niye hep yapmıyoruz sanki?
Ben vakit buldukça yürüyorum.
Ben de bundan sonra size eşlik edeyim.
Tabii, ne demek?
Yavaş yavaş alıştık birbirimize, değil mi? Başta hiç hoşlanmadınız bizden, biliyorum.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Normal ama bir düzeniniz vardı. Adnan Bey'le belli bir diyaloğunuz, yakınlığınız vardı.
Uzun zamandır buradayım. Bu aileden sayıyorum kendimi.
E öyle ama. Oturalım mı şuraya?
Tabii.
Bütün hayatınızı bu eve, bu insanlara vakfetmişsiniz. Bunu sadece görev aşkıyla açıklayamazsınız.
Nihal'i de Bülent'i de çok seviyorum.
Her neyse. Biz gelince bütün düzeniniz değişti. Benim için de zor oldu aslında. Eşimi kaybettikten sonra iki kızımın da arka arkaya evlenmesi. Biliyorsunuzdur belki. Özellikle Bihter'in evlenmesini hiç istemedim.
Yo, bilmiyordum.
<laughs> Bana karşı çıkıp evlendi. Ama şimdi iyi ki de evlenmiş diyorum. Adnan Bey beni utandırdı. Bihter gerçekten mutlu. Ben de mutluyum. Adnan Bey çok ince, zarif, çok da güçlü biri. İnsanın arkasında her bakımdan güvenebileceği, sırtını rahat rahat yaslayabileceği bir yakını olması ne büyük nimet. Ben de sizin gibi Adnan Bey'in yanında kendimi güvende hissediyorum.
Dönelim mi artık?
Bugünlük bu kadar yeter diyorsunuz.
Hava serinledi ondan.
Tamam, dönelim.